Evet. Bir tane banka kartı.
Altınova Yalova minibüs hattında hizmet veren aracın şoförü İsa Soydemir, minibüste yüklü miktar para dolu çanta buldu.
Nakit paraların.
Hemen Altınova Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne giden Soydemir, içerisinde döviz ve Türk parası bulunan çantayı yetkililere teslim etti.
Dediğin gibi 21
Altınova Belediyesi Zabıta Amirliği yetkilileri, kısa süre içerisinde çalışma başlatarak çantanın sahibine ulaştı.
5 kuruşun bir yere bak ödeme yapmışsın.
Suriye uyruklu Mahmud Hasan'a ait olduğu tespit edilen çanta, sayım yapıldıktan sonra sahibine teslim edildi.
25 lira olabilir değil mi?
Mahmud Hasan, çantasını bulup muhafaza eden şoför İsa Soydemir'e teşekkür etti.
Doların. 5 doların dediğin.
20 oluyor.
20 doların.
33 tane de 100 dolar.
Burada da 33 tane 100 doların.
Toplam 3525 dolar.
Çıkanların hepsi bu. İçinde de başka bir şey yok. Tamam.
Gel böyle bir resim alsın arkadaşlar. Şey yapacak gel siz de.